Sizi Mehmet Bey ve Ayşe Hanım'la tanıştıralım. Mehmet Bey bir süredir rahatsız. Bu yüzden en yakınındaki özel hastaneye gidiyor. Yüksek bir muayene ücreti ödeyerek muayene oluyor. Doktor Mehmet Bey'den birçok tetkik istiyor. Tetkiklerin de ücretini ödeyen Mehmet Bey tekrardan doktora göründüğünde bir gece hastanede yatması gerektiğini öğreniyor. Üstüne bir de yatış parası ödeyen Mehmet Bey özel hastaneye geldiğine pişman oluyor. Fakat Ayşe Hanım öyle mi? Bakın nasıl da yüzü gülüyor. Çünkü zamanında KASKOLİNE Sigorta'dan tamamlayıcı sağlık sigortasını yaptırmış. Anlaşmalı olduğu özel hastanelere giderek on beş T L'lik S G K payı hariç en ufak ücret ödemeden muayene oluyor, tetkikleri yaptırıyor ve tedavi oluyor. Siz de Ayşe Hanım gibi fahiş ücretler ödemeden en kaliteli sağlık hizmetlerini almak istiyorsanız size en uygun, avantajlı, tamamlayıcı sağlık sigortası paketlerini öğrenmek için hemen bizimle iletişime geçin. KASKOLİNE Sigorta.